Hiçbir şey en sevdiğiniz parkta yürüyüşten daha fazla pozitif hissettiremez. Ancak bu bir alışkanlık haline geldiğinde otomatik pilota bağlanıp aynı saatte, ıssız parkurlarda, gür bitkilerin arasında gerçek bir kötülüğün gizlenebileceğini unutabilirsiniz. Damaris Howe, on bir Ocak bin dokuz yüz kırk yedide Amerika Birleşik Devletleri'nin Güney Carolina eyaletindeki Spartanburg'da yerel topluluk üyeleri arasında oldukça tanınan küçük bir ailede dünyaya geldi. Ebeveynleri gibi o da okumayı çok severdi ve okulda başarılıydı. Tarih, siyaset bilimi ve sosyal bilimlerle ilgili dersler hoşuna gidiyordu. Bu nedenle okuldan sonra üniversiteye gitmesi ve ardından üniversite kütüphanesinde çalışmaya başlaması şaşırtıcı değildi. Bu durum, Damaris'in hayatının temelini oluşturan kitapları incelemeye kendini vermesini sağladı. Bununla birlikte içine kapanık biri değildi. Geniş bir arkadaş çevresi de dahil olmak üzere birçok insanla iletişim kuruyordu. Bu yüzden eğitimini tamamladıktan kısa bir süre sonra, daha sonra ilk kocası olacak genç bir adamla tanıştı. Birbirlerine aşık olmalarına ve güçlü duygular beslemelerine rağmen ilişkileri yürümedi. Çift ayrıldı. Genç kadının ilk evliliğinden bir çocuğu oldu. Daha sonra Damaris, James Howe adında başka bir genç adamla tanıştı ve onunla evlendi. James'e göre ilişkileri zamanla daha da güçlendi. Hayat trajik bir şekilde sonlanana kadar bir ömür boyu birbirlerine aşık kaldılar. doksanlı yıllardan itibaren Damaris, bir kitap dağıtım aracında kurye olarak çalıştı. Onu yakından tanıyan herkes, okumanın ve farklı inanç sistemlerini, felsefeyi ve tarihi incelemenin onun gerçek tutkusu olduğunu bilirdi. Kızı Jennifer, annesini daha sonra dünyada olup biten her şeyin özünü anlamak isteyen, son derece sezgisel bir insan olarak tanımladı. Kadın, kitaplardan edindiği yeni bilgileri iyice düşünmek ve özümsemek için Spartanburg'taki evine yakın mesafedeki Duncan Parkı'na sürekli yürüyüşe çıkardı. Bu manzaralı ormanları o kadar çok severdi ki, bazen günde iki kez yürüyüşe giderdi. Genellikle bu yürüyüşlerde düşüncelere ve tefekküre dalmasını sağlayan mor renkli müzik çalarını yanına alırdı. on beş Eylül iki bin iki tarihli pazar günü, kadının alışılagelmiş hafta sonlarından pek farklı değildi. elli beş yaşındaki Damaris artık kızının büyüdüğü bir yaşa gelmişti. Şimdi ise ailesine yeni bir katılım bekliyor ve büyükanne olmayı umuyordu. Kahramanımız ev işlerini tamamladıktan sonra alışılmış Duncan Parkı yürüyüşlerinden birine çıktı. Eşi James evde kaldı. Bu yürüyüşlerin genellikle bir saatten fazla sürmediğini biliyordu. Evin reisi de akşam yemeğinde eşine katılmak için bazı kişisel işlerini halletmeyi planlıyordu. İşlerini bitirip eve döndüğünde eşinin hiçbir yerde olmadığını hemen fark etti. Alışılagelmiş yürüyüş süresinden çok daha fazla zaman geçmişti. Ancak Damaris eve dönmemişti.
Bunun üzerine James kolluk kuvvetlerine başvurdu ve eşinin kayıp olduğunu bildirdi. Adam oldukça endişeliydi. Damaris'in yaralanmış olabileceğinden ve yardıma ihtiyacı olabileceğinden korkuyordu. Polislere kurtarma servisini aramadan önce arabayla çevrede ve eşinin genellikle yürüdüğü parkur boyunca birkaç kez dolaştığını ancak hiçbir izine rastlamadığını anlattı. Park eve o kadar yakındı ki, Damaris oraya giderken başına herhangi bir şey gelmesi mümkün değildi. James, eşinin ormanın bir yerinde olduğundan emindi. Kolluk kuvvetleri personeli hemen Duncan Parkı'nda aramalara başladı. James, polislere eşinin sevdiği olağan rotayı gösterdi. Kendisinin de o rotayı kontrol ettiğini ama hiçbir şey bulamadığını tekrarladı. Asfalt parkurların üzerinde gerçekten de şüpheli bir şeye rastlanmadı. Bu yüzden arama alanı aynı akşam genişletildi. Artık tüm ormanlık alanı kapsıyordu. Birkaç saat içinde kadının cesedi bulundu. Damaris neredeyse tamamen çıplaktı ve boynunda mor müzik çalarının kordonu doluydu. Müzik çaları kayıptı. Cesedin etrafında yapılan aramalar sonuç vermedi. Fail, müzik çaları değil, kadının mavi beyaz çorapları hariç tüm kıyafetlerini de almıştı. Adli tıp uzmanı otopsiyi gerçekleştirdi ve Damaris'in tecavüze uğradığını, ölüm nedeninin ise boğulma olduğunu tespit etti. Her zamanki gibi bu tür durumlarda ilk olarak en yakın çevre şüpheli olarak ele alındı. Eş James Have en başından itibaren uygun bir aday gibi görünüyordu. Dedektifler adamın şüpheli davranışlarına dikkat çekti. James, eşinin kesinlikle Duncan Parkı'nda olduğundan emindi. Ayrıca seven bir kocanın göstermesi gereken duyguları göstermiyor gibiydi. Bunun yanı sıra savunması güvenilir değildi ve soru işaretleri uyandırıyordu. James'e göre eşi yürüyüşteyken o şehirdeydi. Birkaç bakkal ve bir inşaat marketinde alışveriş yapmış ve ödemelerini nakit yapmıştı. Dedektifler bu mağazalara başvurduğunda güvenlik kameralarının olmadığını öğrendi. James fişleri de kaybetmişti. Bu da alışverişlerini doğrulama imkanı vermiyordu. Sadece bir mağazanın satış elemanı onu hatırlayabildi. Bu durum adama oldukça geniş bir zaman aralığı sağlıyordu. Bu süre cinayeti işlemek için yeterli olabilirdi. Tuhaf durumlar sonrasında da birikmeye devam etti. James eşinin her zaman yakılmak istediğini söyleyerek ısrarcı olmak suretiyle cesetten bir an önce kurtulmaya çalışıyor gibiydi. Damaris'in ailesi buna karşı çıksa da o, kendi doğru bulduğu şekilde hareket etti ve bu da kendisine yönelik büyük bir tepkiye yol açtı. Genellikle bu tür durumlarda yakın bir kişinin cinayette suçlu olduğuna dair kesin bir işarettir. Hav ailesinin evinde yapılan aramalarda kurbanın evden çıkarken yanında götürdüğüne tıpatıp benzeyen mor bir müzik çaları bulundu. James'e göre Damaris'in sadece iki tane aynı müzik çaları vardı.
Ancak iki tane aynı eşyayı satın alma nedenini hatırlayamadı. Dedektifler için bu, onun suça karıştığına işaret eden bir diğer kırmızı bayrak oldu. O yıllarda kurbanın vücudundan alınan D N A örneklerinin analizi bugüne kıyasla daha uzun sürüyordu. James şüpheli olarak değerlendirilmeye devam edildi. Ancak suçlamada bulunmak için acele edilmedi. Polisin görüştüğü komşulardan biri, kadının ölümünden kısa bir süre önce tanık olduğu bir çift kavgasından bahsetti. James bunun yaşandığını reddetti. Karısını her zaman sevdiğini ve birbirlerine nadiren yüksek sesle bile konuştuklarını, fiziksel şiddettense hiç söz etmediğini ısrarla belirtti. Dedektiflerin onu suçladığı aşikar olunca, James çıkarlarını temsil edecek bir avukat tuttu. Hatta bundan sonraki bir görüşmesinde gazetecilerin sorularını yanıtlamayı reddetti. Aleyhindeki şüpheler güçlendikçe kendisine yalan makinesi testi yapılması teklif edildi ve bu testi geçemedi. Testi geçememesine rağmen koca suçunu inkar etmeye devam etti. Soruşturmayla isteksizce işbirliği yaptı ve suça karıştığı fikrinin saçmalığına defalarca vurgu yaptı. Eşine ormanda tecavüz etmek ya da ganimet olarak kişisel eşyalarını almak için tek bir nedeni bile yoktu. Bu genellikle seri katillerin yaptığı bir şeydi. Bu arada Damaris'in kıyafetleri bir türlü bulunamadı. Ancak katilin onları delil kaynağı olarak yok etmesine de hiçbir şey engel değildi. Dedektifler D N A incelemesi sonuçlanana kadar hüküm vermekte acele etmemeye karar verdiler. Ancak suçluyu James olarak bulduklarına dair güvenleri devam etti. Sonuçlar geldiğinde D N A profilleri uyuşmadığı için James şüpheliler listesinden çıkarıldı. Bu süre zarfında sadece James'le meşgul olunduğu için diğer yönler gözden kaçırılmıştı. Bu nedenle şimdi her şeyi telafi etmek gerekiyordu. Suçun işlendiği sırada parkta ve çevresinde olması gereken tüm erkekler kontrol edildi. Bu şekilde yirmi beş kişi bulundu ve hepsinden D N A örnekleri toplandı. Sonraki kontroller hiçbirinin tecavüzcü olmadığını gösterdi. Profil Kodis veri tabanında kontrol edildiğinde de eşleşme bulunamadı. Bu andan itibaren soruşturma yavaşlamaya başladı. Yeni şüpheliler veya deliller yoktu. Durumu düzeltmek için bir basın toplantısı düzenlendi. Bölge Polis Departmanı, katilin tutuklanmasını sağlayacak her türlü bilgi karşılığında on bin dolar ödül verileceğini duyurdu. Bu, kamuoyunun dikkatini çekti. Birkaç yeni ipucu geldi. Ancak hepsi çıkmaza girdi. Bu temelde, iki bin iki yılının Ocak ayına gelindiğinde ödül iki katına çıkarıldı. Ancak yirmi bin dolar bile ilerlemeye yardımcı olmadı.
Kamuoyu hoşnutsuzdu. İnsanlar yerel parkı ziyaret etmekten korkuyordu. Polis karakoluna onlarca korkmuş ve memnuniyetsiz vatandaşın telefonları geliyordu. İnsanlar suçlunun bulunmasını ve şehrin güvence altına alınmasını talep ediyordu. Ne yazık ki Damaris'in öldürülmesinden sonraki beş ay boyunca hiçbir şey değişmedi. Ancak bu sadece fırtına öncesi sessizlikti. on üç Şubat iki bin iki tarihinde Spartanburg'da Rhonda Goodwin adında başka bir kadın kayboldu. Kayıp ihbarını erkek kardeşi yaptı. Kadın sabah erkenden çalıştığı markete gitmiş ancak işten geri dönmemişti. Akşama doğru yakınları ve çocukları endişelenmeye başladı. Kaybolduğunda otuz iki yaşında bu olaylardan bir aydan kısa bir süre önce kocasından ayrılmış bir kadındı. Boşandıktan sonra Rhonda, çalıştığı markette müdür olmak için daha yüksek bir eğitim seviyesi gerektiğinden eğitimine geri dönmeye karar vermişti. Rhonda çok yumuşak başlı ve sakin bir insan olarak tanımlanıyordu. İki kızı ve bir oğlu vardı. Kadın onları yetiştirmek için elinden gelen tüm çabayı gösteriyordu. Onun için eğitim ve terfi, hedeflerini gerçekleştirme fırsatıydı. Ne yazık ki tüm bu çabalar aniden ve açıklanamaz bir şekilde sona erdi. Arama operasyonu başlatıldı. Kadının yaşadığı evin incelenmesi, bin dokuz yüz doksan dört model beyaz Nissan Sentra marka arabasının da kayıp olduğunu gösterdi. Aynı akşam tüm yol servisleri için araç bilgisi yayınlandı. Sabah karakola, şehrin kenarındaki sorunlu bir bölgede yanmakta olan bir araç gören bir adam başvurdu. Araba, daha önce suçluların ve bağımlıların toplandığı kötü şöhretli bir uyuşturucu ininin yanında terk edilmiş bir binanın önünde duruyordu. Nissan'ın plakasını tespit etmek mümkün değildi. Sadece şasi numarasının kontrolü, bunun Rhonda'nın kayıp arabası olduğunu gösterdi. Arabanın teybi çalınmış, ardından araç ateşe verilmişti. Yakınlarıyla yapılan görüşmeler, Rhonda'nın kendi isteğiyle bu bölgeye gidemeyeceğini gösterdi. İn çevresinde görülebilecek insanlarla hiçbir bağı olamazdı. Tüm bunlar ürkütücü görünüyordu. Yakınları en iyisine inansa da dedektifler büyük olasılıkla bir insanı değil, bir ceset aradıklarını anlıyordu. Araç tamamen yandığı için değerli bir bilgi vermedi. Kadının aranması devam etti. Ertesi gün polis karakoluna Rhonda'nın kaybolduğu gün beyaz bir araba gördüğünü anlatan bir tanık geldi. Tarife göre araba o Nissan'a benziyordu. Tanığa göre arabadan dışarı, görünüş olarak kayıp kadına tıpatıp benzeyen bir kadın çıktı. Hemen yanına sorunlu bölgeden bir marjinal gibi görünen koyu tenli bir adam yaklaştı. Rhonda ile birkaç kelime konuştuktan sonra kadın direksiyona geri oturdu ve yabancı da yolcu koltuğuna geçti. Adam eliyle Duncan Parkı'nın yönünü gösterdi ve ikisi birlikte uzaklaştı. Eldeki bilgilere göre kadının son kez canlı görüldüğü andı bu.
Kolluk kuvvetleri personeli bu durumda kadını hayatta bulma şanslarının çok düşük olduğunu anladı. Şimdi polisler bu ipucunu kontrol etmeye başladı. Parkı taradılar. Kayboluştan üç gün sonra Rhonda'nın cesedi şehrin kenarındaki bir elma bahçesinde bulundu. Dedektiflere göre bu olayın Damaris cinayetiyle bağlantılı olduğu aşikardı. Rhonda da tecavüze uğramıştı. Tüm kıyafetleri olay yerinden alınmıştı. Ancak çarpıcı bir fark da vardı. Rhonda, bazıları savunma yaralarını andıran ve kollarında yoğunlaşan on iki bıçak yarası almıştı. Boğulma izleri de bulunmuştu. Ancak ölüm nedeni kan kaybıydı. Tanığın ifadesi sayesinde Rhonda'nın çalıştığı marketin önünden kaçırılmış olabileceği anlaşıldı. Marketin otoparkına bakan güvenlik kameraları vardı. Kayıtlar elde edilebildi ancak kaliteleri düşüktü. Fail başka ipucu bırakmadığı için mevcut görüntüler kalitesi artırılmaya çalışılsın diye F B I A gönderildi. Bu işe yaradı ve dijital işlemler sayesinde daha net görüntüler elde edildi. Görüntülerdeki kadın kesinlikle Rhonda'ydı. Görünüş olarak uyuşuyordu. Kıyafetleri yakınları tarafından teşhis edildi. Araba marketin önünde durduğunda kadın iş yerine güvenle yöneldi. Ancak tanımadığı bir adam onu geri dönmeye zorladı. Adam etrafına bakınıyor ve ceketinin altında bir şey tutuyordu. Muhtemelen bu, cinayette kullanılan bıçaktı. Rhonda isteksizce direksiyona geçti. Korkmuş görünüyordu. Elde edilen kayıtla polisler, market çalışanlarına giderek tanıyabilecekleri birini görüp görmediklerini umdu. Çalışanlardan biri, görüntülerdeki gencin Chester Donovan'a benzediğini iddia etti. Chester, yirmi altı yaşında bir öğretmen asistanıydı. Rhonda, eski kocasından ayrıldıktan sonra bu adamla çıkıyordu. Damaris'in kocasında olduğu gibi o da hemen baş şüpheli haline geldi. Dedektifler onun aleyhindeki şüpheleri artıran birkaç faktör fark etti. Chester'a yalan makinesi testi yapılması teklif edildiğinde testi geçemedi. Rhonda'yı koyu tenli bir adamla gören tanık, teşhis için karakola getirildi. Kendisine bir dizi fotoğraf gösterildi. Tanık tüm fotoğraflar arasından Chester'ı seçti. Tüm bunlara rağmen genç adam suçunu inkar etti ve iş yerindeki birkaç meslektaşı tarafından doğrulanan güvenilir bir savunma sundu. James Howe'daki gibi D N A test sonuçları bekleniyordu. Sonuç geldiğinde yeni şüphelinin D N A örneklerinin failin D N A'sı ile uyuşmadığı anlaşıldı ve Chester şüpheliler listesinden çıkarıldı. Bundan sonra dedektifler her iki cinayet soruşturmasında toplanan delilleri karşılaştırmaya karar verdi. Olayların kısa bir aralıkla kabaca aynı yerde ve çok benzer bir modus operandi ile gerçekleştiği zaten aşikardı. Damaris ve Rhonda'ya tecavüz eden kişilerin D N A örnekleri eşleşti. Böylece şehirde bir seri tecavüzcü ve katilin faaliyet gösterdiği ortaya çıktı. Failin tanımı, video kaydındaki bulanık görüntü ve çalınan Nissan Teybi hikayesiyle birlikte bir basın toplantısında duyuruldu.
Dedektifler kamuoyunun yardımını umuyordu. Birkaç gün içinde karakola kimliğinin gizli kalmasını isteyen bir muhbir başvurdu. Muhbir, bir Nissan marka teyp karşılığında yasa dışı madde almak isteyen bir adamdan bahsetti. Tanık bu adamı iyi tanıyordu. Adam, otuz beş yaşındaki Frederick Evans'tı. Veri tabanı yapılan kontrol, bunun uzun bir şiddet içeren suç geçmişi olan eski bir mahkum olduğunu gösterdi. Cinayetlerden kısa bir süre önce hapishaneden çıkmış bir fast food restoranında aşçı olarak çalışıyordu. Frederick'in genç bir oğlu vardı. Ancak biyolojik annesi Frederick'in çok sayıdaki sabıkası ve ağır uyuşturucu bağımlılığı nedeniyle iletişimlerini desteklemediğinden oğluyla çok az görüşüyordu. Suçları arasında silah kullanımı da dahil olmak üzere tecavüz ve soygun gibi şiddet içeren olaylar vardı. Bir keresinde bir kadının çantasını almak için yüzüne yumruk atmıştı. Benzer koşullarda bir erkek kurbanı delici aletle, muhtemelen kesici alet yaralamıştı. Her ikisi de hayatta kaldı. Frederick hakkında kapsamlı sabıka kaydı dışında çok az şey biliniyordu. Hatta D N A örnekleri polis veri tabanında bile yoktu. Güney Carolina Cezaevleri Departmanı bunun onun göçmenliği ile ilgili olduğunu düşünüyordu. Frederick Amerika Birleşik Devletleri vatandaşı değildi. Frederick Evans yaklaşık yüz doksan santimetre boyunda, iri yapılı, yayınlanan güvenlik kamerası görüntüsündeki adama çok benzeyen bir erkekti. Onun ilk ciddi suçu, iki cinayetten on yıldan fazla bir süre önce işlenen bir tecavüzdü. yirmi bir Kasım bin dokuz yüz doksan bir'de Frederick, yaşlı bir kadının ve torununun yaşadığı bir eve girdi. Savunmasız seksen üç yaşındaki kurbanı ve yedi yaşındaki kız torununu bağladı ve kız çocuğunun gözleri önünde büyükannesine tecavüz etti. Çocuk dehşet içindeydi. Kız çocuğu, Frederick E. onları rahat bırakması için kumbarasındaki harçlıkları teklif etti. Ancak suçlu reddetti. Bunun yerine bir video kaset çalar alıp ortadan kayboldu. Neyse ki ikisi de hayatta kaldı. Ancak kolluk kuvvetlerine başvurmaktan çok korkuyorlardı. Frederick'in başka suçlardan mahkum edildiğini öğrendiklerinde rahatladılar. Ancak şimdi o küçük kız, Frederick'in neyle suçlandığını duyar duymaz polise başvurdu. Dedektifler yaşlı kadınla konuşmak ve ondan mahkemedeki duruşmada tanıklık etmesini istemek istiyordu. Ne yazık ki kadın bin dokuz yüz doksan dokuzda yaşlılıktan ölmüştü ve Frederick aleyhinde ifade veremezdi. Baş şüpheliye soru sormak için giden dedektiflere Frederick, Rhonda'ya tecavüz etmeyi ve öldürmeyi reddetti. Dedektifler yavaş yavaş bilgileri açıkladıkça şüpheli hikayesini değiştirdi. Adamın annesi henüz hiçbir video görüntüsü görmemiş ve dedektiflerle konuşmamış olmasına rağmen ona ihbarı annesinin yaptığı söylendi ve Frederick, annesinin onu market önündeki video kaydında tanıdığı yalanına inandı. Bundan sonra hikayesini değiştirdi ve Rhonda ile tanıştığını itiraf etti. Ancak sadece arkadaş olduklarını ve onunla cinsel ilişkiye girmeyi planlamadığını iddia etti.
Daha sonra ise kadının zaman zaman kendisinden yasa dışı madde satın aldığını, bu yüzden onunla markette buluşmayı planladığını anlattı. Vardiyası bittikten sonra birlikte madde kullanmayı planlıyorlardı. Bir sonraki düzeltmesine göre Rhonda ve onun bir arkadaşıyla birlikte elma bahçesindeydi. Yürüyüş sırasında bir tartışma çıktı. Arkadaşı saldırdı ve Rhonda'yı öldürdü. Baş şüphelinin son versiyonu ise farklıydı. Kadınla karşılıklı rıza ile elma bahçesinde seks yapmak için buluşmayı planladığını iddia etti. Ancak yürüyüş sırasında aralarında bir anlaşmazlık çıktı. Kadın öfkelendi ve Frederick E. bıçakla saldırdı. Bu yüzden o da meşru müdafaa amacıyla onu öldürmek zorunda kaldı. Dedektiflerin bu konuda kendi fikirleri vardı. Frederick'in Rhonda'nın çalıştığı markete yakın yaşadığını biliyorlardı. Muhtemelen onu gözledi veya tam vardiyasına gelirken otoparkta rastgele karşılaştı. Arabaya bindi ve kadını direksiyona geçmeye zorladı. Onu elma bahçesine yönlendirdi. Burada katil kadına saldırdı, tecavüz etti ve bıçakladı. Olayların yeniden canlandırılmasına göre daha sonra Rhonda'nın arabasını çaldı. Ancak onunla uzun süre gidemedi. Çünkü araba taksitle alınmıştı. Rhonda kaybolduğu günden bir gün sonra bir taksit ödemesi yapacaktı. Bunu bariz nedenlerle yapamayınca ve ödeme gecikince bayilik çalışanları uzaktan aracın marşını devre dışı bıraktı. Bundan sonra Frederick, aracı tüm delilleri yok etmek için inin yanına çekti ve yaktı. İlk kadının öldürülmesine gelince, Frederick'in Damaris'i parkta gözlediği ya da bu karşılaşmanın da tesadüfi ve kader olduğu tahmin ediliyordu. Frederick kurbanına aniden saldırdı. Hemen boğmaya başladı ve kadın direnemedi. Bu, Damaris'in vücudunda savunma yaralarının olmamasını açıklıyordu. Baş şüphelinin evinde yapılan aramalarda iki kadına ait hiçbir eşya bulunamadı. Onun olağan davranışlarına bakılırsa, muhtemelen delilleri yok etmek için onları da yakmıştı. Araba teybi satılmıştı. Müzik çaları da aynı amaçla çalmış olması açıktı, ancak onu bulmak mümkün olmadı. Kesinlik sağlamak için D N A incelemesi yapıldı ve Frederick'in örnekleri her iki kadının katilinin örnekleriyle eşleşti. Şubat iki bin üçte suçluya Rhonda Goodwin, i kaçırma, tecavüz etme ve öldürme suçlamalarının yanı sıra araç hırsızlığı nedeniyle büyük çaplı hırsızlık suçlaması da yöneltildi. O dönemde Frederick zaten ehliyetsiz araç kullanma suçlamasıyla bölge hapishanesindeydi. Böylece katilin adaletten kaçması mümkün değildi. Bu durum, iddia makamının bu suç unsurunu sokaklardan sonsuza dek uzaklaştırmak için taktiğini sakin bir şekilde belirlemesine olanak sağladı. İkinci cinayetten yaklaşık bir yıl sonra dava başladı. İddia makamına göre Frederick Rhonda'yı öldürdükten ve kadının tüm değerli eşyalarını aldıktan sonra uyuşturucu kullanımında tam bir çılgınlık yaşadı. Suçlunun son versiyonu, yani Rhonda'nın karşılıklı rıza ile seks yapmak için gönüllü olarak elma bahçesine gittiği iddiası, saldırı günü şiddetli bir soğuk olduğu için saçma görünüyordu. Kadının donmak isteyeceği pek mümkün değildi. Ayrıca kamera kayıtları farklı bir tablo sergiliyordu.
Rhonda açıkça kaçırılmış ve o yere gitmeye zorlanmıştı. Savunma avukatı Frederick'in çok zor bir çocukluk ve psikolojik sorunları olan bir adam olduğunu iddia etti. Ancak bu iddialar resmi olarak doğrulanamadı. Avukatın Frederick'i savunmak için gösterdiği umutsuz çabalara rağmen iki bin dört yılında tüm suçlamalardan suçlu bulundu. Bu sırada cezanın okunması sırasında ve tüm duruşma boyunca neredeyse hiç duygu göstermedi. En ufak bir vicdan azabı çekmediği aşikardı. Diğer tüm duruşma katılımcıları için bu oldukça zor bir deneyimdi. Çünkü burada daha önce tecavüzcünün elinden zarar görmüş birkaç kadın tanık ifade verdi. Bunlardan biri bin dokuz yüz seksen altı yılında tecavüze uğradığını bildiren kadındı. Bu, Frederick'in ciddi bir ceza aldığı ilk suçlarından biriydi. Ancak bu adamın davranışlarını pek etkilememişti çünkü serbest kaldıktan birkaç ay sonra başka bir kadına saldırmıştı. O kadın da mahkemede ifade verdi ve Frederick'in kendisine nasıl tecavüz ettiğini, boğmaya çalıştığını ve ilgisi azalınca onu donmuş orman toprağına attığını anlattı. Bir ceza daha almasına rağmen hikaye bu kez Spartanburg'ta yeni bir hayata başlamaya çalıştığı yerde tekrarlandı. Bunun yerine birkaç ay içinde yeniden tecavüz etmeye ve soymaya başladı. Ancak şimdi aynı zamanda öldürmeye de başladı. Frederick işlediği suçlar nedeniyle ölüm cezasına çarptırıldı. İnfaz tarihi on dokuz Ocak iki bin beş olarak belirlendi. Suçlu zaten ölüm hücresinde olduğu için Damaris Howe cinayeti davasında ayrı bir duruşma yapılmamasına karar verildi. Frederick, reddedilemez kanıtlara rağmen kasıtlı cinayet suçlamasını inkar etmeye ve Rhonda Goodwin davasında yeni bir yargılama talep etmeye devam etti. Bağımsız psikiyatrik ekspertizlerin olmamasına, ön yargıya tutunmaya çalıştı. İtirazları iki bin yedi yılında yüksek mahkemeye kadar gitti. Ancak hepsi reddedildi. Frederick, hayatı için mücadele etmeye devam etti. Savunması, cezasının ömür boyu hapis ve şartlı tahliye hakkı olmaksızın hapse çevrilmesi için uğraştı. iki bin on dört yılında bu çaba meyvesini verdi. Bir yargıç, oldukça popüler bir argüman olan savunma avukatının duruşmadaki etkinsizliğini gerekçe göstererek ölüm cezasını iptal etti. Daha sonra akıl sağlığının yerinde olmadığı taktiği işlenmeye başlandı. Bunun için bağımsız ekspertizler yapıldı ve Frederick'in zihinsel geriliği olduğu belirlendi. I Q testi yetmişin altında puan gösterdi. Uzayan davalardan kaçınmak için suçluya suçunu kabul etmesi karşılığında bir anlaşma teklif edildi. Anlaşma, şartlı tahliye hakkı olmaksızın ömür boyu hapis cezasını içeriyordu. Ayrıca artık adamın özgürlüğe çıkma şansı olmaması için tedbiri elden bırakmamaya karar verildi. Bu nedenle önceki suçları da hatırlandı. Sonunda Damaris Howe cinayeti davasının yargılaması başladı. Bu dava basitleştirilmiş bir prosedürle ele alındı. Katil bir ömür boyu hapis cezası daha aldı. Tehlikeli suçlunun hak ettiği cezayı aldığı söylentileri diğer mağdurlara da ulaştı.
Ölen seksen üç yaşındaki tecavüz kurbanının torunu, Frederick'in üç ömür boyu hapis ve art arda toplam yüz elli beş yıl hapis cezasına çarptırıldığına tanık oldu. Duruşmada katil, ona ve diğer mağdurlara özür diledi. Ancak bu, samimi bir pişmanlıktan çok bir gösteriş gibiydi. Şu anda Frederick Evans elli yaşını çoktan geçti. Hala Güney Carolina'daki McCormick İslah Tesisinde bulunuyor. Tüm hapis hayatı boyunca firar girişiminde bulunmadı veya herhangi bir disiplin cezası almadı. Bunun yerine ıslah olma yoluna girmiş gibi görünüyor. İki aşçılık sertifikası aldı, elektrikçi asistanı, sağlık görevlisi asistanı, hamal olarak çalıştı. Ancak tüm bunlar hapishane duvarları içinde gerçekleşti. Aslında bir ömür boyu hapiste kalacağı için edindiği becerileri uygulama şansı yok. En azından elinden zarar gören kurbanların aileleri bunu umut ediyor.